İntegral Forex TV'den herkese merhaba. Ben K. Karşımda Emrah Lafçı var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk Kaan.
Evet, Bilmeyene Anlatır Gibi serisinin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yakında Bilene Anlatır Gibi serisiyle karşınızda olacak Emrah Lafçı. Evet, bugünkü konumuz nedir Emrah?
Şöyle sonlara doğru yaklaşırken eksik kalan bir şey var mı diye baktık. Nakit akım tablosunu anlatmamışız. Anlatmadığımızı biliyorduk tabii ama önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için bugün biraz nakit akım tablosundan bahsedelim.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Şimdi daha önce gelir tablosu ve bilançodan bahsetmiştik. Bir şirketin değerlendirmesini yaparken, değerlemesini yaparken ya da finansal değerlendirmesini yaparken bu finansal tablolar önemli. Ama bir diğer yan diyebileceğimiz finansal tabloda nakit akım tablosu ya da başka bir deyişle nakit akış tablosu. Neden önemli? Çünkü aslında şirketin biz gelirini giderini evet gelir tablosunda görüyoruz ya da kar zarar tablosu diyebiliriz. Orada görüyoruz. Şirketin röntgenini bilançodan çekiyoruz ama bir faaliyetlerimizi gerçekleştirdikten sonra elimizde ne kadar para kalıyor? Bu para yeterli mi? Bu parayı nereden buluyoruz? Bunlar çok önemli kavramlar aslında. Neden önemli? Çünkü bir şirket kar ediyor olabilir ama nakit akışını eğer doğru düzgün yönetemiyorsa günün sonunda çok karlı şirketlerin de batması söz konusu olabilir. İşte bu nakit akışını doğru yönetip yönetmediğini oradan görüyoruz. Onun dışında bir şirketin nakitini hangi alanlardan elde ettiğini ya da nerelerde nakit yaktığını gene o tablodan görüyoruz. Aslında 3 alt bölüme ayrılıyor. Bir işletmenin faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları, operasyonel faaliyetlerden. Diğeri yatırımdan kaynaklanan, yani şirketin yaptığı yatırımlar. Az sonra biraz detayını konuşuruz. Üçüncüsü de şirketin finansmanıyla ilgili nakit akışları. Şirket faaliyetlerini nereden finanse ediyor, kaynağı nereden buluyor? Buna ilişkin nakit giriş çıkışlarını yine biz nakit akım tablosunda görüyoruz. Şimdi nakit akım tablosuyla az önce bahsettiğim finansal tablolar arasında en temel fark, zaten bunu mutlaka yatırımcıların biliyor olması lazım, bilmesi gerekir. Muhasebede iki esas söz konusudur. Biri tahsilat esası, diğeri tahakkuk esası. Diyeceksin ki bu kadar teknik şeylere niye giriyorsun? Çünkü önemli. Şimdi normalde bir muhasebe kaydı atmak için o ilgili işlemin gerçekleşmesi gerekir. Ama o ilgili işlemdeki nakdin tahsil edilmesine gerek yok. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki bir satış gerçekleştirdin. Satışı gerçekleştirdin. Parayı almadın. O zaman ne oluyor? Alacakların artmış oluyor. Alıcılar kalemin yükselebilir.
Ama henüz bir tahsilat gerçekleştirmedin. Ama yine de o satıştan kaynaklı olarak karını zararını yazıyorsun. Bak kar ettin ama para var mı ortada? Ortada para yok. Ne zaman gelecek? İlerleyen bir dönemde gelecek. Ya gelmezse ya da o arada vade açığı söz konusu olursa sıkıntıya girebilirsin. İşte bunlar tahakkuk esaslı. Diğer türlü nakit akım tablosuysa tahsilat esaslı. Yani o para gelmiş olursa ancak oraya kayıt atıyoruz. Dolayısıyla bu iki kavram birbirinden ayrılmalı ve çok önemli.
Şimdi adından belli, hani nakit akım tablosu. Bunun kalemleri neler?
Şimdi en başta bir kere zaten dönem başında ve dönem sonunda diyelim ki ocağın biri itibariyle kasamızda mevcut bir para var, bir nakdimiz var. Şimdi bu nakdi o yıl içerisinde oraya girişler olacak, çıkışlar olacak. Bunu ölçmemiz, bunu göstermemiz, bunu hesaplamamız lazım. Onun için öncelikle bir de net kar, değil mi? Ya da zararımız var. Aslında nakit yaratmak şunun için de önemli. Mesela bizim değerleme yaparken bir şirketin şu andaki değerinin olması gereken değerinin ne olduğuna bakarken ilerleyen yıllarda gerçekleşecek nakit akışlarının bugüne indirgenmesi olarak söylüyoruz ya, daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Dolayısıyla bu nakit akışlarını bir şekilde bugüne indirgememiz için o nakit akış hızını, büyümesini bulmamız gerekiyor. Onun için de önemli aslında. Şimdi ben diyelim ki 100 birim kar ettim. Bu 100 birim karın aslında hepsi benim kasama girmiş oluyor mu? Ya da daha fazla bir para girdi de ben 100 birim mi diyorum? Mesela bu soruların cevapları önemli. Onun için karımı yazdım ama benim karımın içinde aslında benim nakdimi etkilememiş ama karımı etkilemiş bazı kalemler olabilir. Bunu mesela daha evvel anlatmıştık. Amortisman. Bir duran varlık aldın. Duran varlık diyelim ki işte bir demirbaş aldın. Bunun amortismana tabi tutulması, yıllar içerisinde giderleştirilmesi gerekiyor. Şimdi sen bunu aldın 5 sene önce. Parasını ödedin. Nakit çıktı. Ama gider yazmadığın için bunu her sene giderleştiriyorsun. Yani aslında senin o dönem net karı zararı demiştim ya az önce. Orada bunu o kardan bir düşüş olarak görüyorsun. Ama fiiliyatta öyle bir nakit çıktı mı? Öyle bir nakit çıkmadı. Dolayısıyla o nakit girişini adjust etmek için, ona uyarlamak için, benim nakit giriş çıkışımın ne kadar olduğunu görmek için işte az önce bahsettiğim gibi Nakit çıkışı yaratmayan giderleri oraya eklemen lazım. Çünkü öyle bir nakit çıkışı olmadı ama kar zararda böyle bir etki var. Bir kere bunu mutlaka oraya koymak gerekiyor. Bunun gibi diğer tahakkuk meselelerinde bu şekilde adjustment'ını, uyarlamasını sağlamak gerekiyor. Onun dışında sadece kar zarar değil, kar zararı etkilemeyen ama nakit giriş çıkışı yaratan birçok unsur olabilir, değil mi? Alacağını tahsil etmişsindir, borcunda artış olmuştur, borcun azalmıştır, ticari mal almışsındır. Bunların hepsi işletme faaliyetleriyle ilgili ama kar zararı etkilemeyen, diğer taraftan da nakit akışını etkileyen. Bunları ilave ediyoruz ya da çıkartıyoruz. Bak dikkat edersen eğer ben borcumda bir azalma olursa demek ki ne olacak? Benim borcumda bir azalma olmuş. Demek ki borç ödemişim. Aslında iyi bir şey gibi gözüküyor ama nakit çıkışı gerekiyor. Onu hemen eksi yazıyoruz. Bunun gibi işte alacak için, yeni borç yaratmak için bunları uyarlayabilirsin. Bu birinci kısmı. İkinci kısmı yatırımlardan kaynaklanan nakit akışları. Yatırım dediğin zaman da maddi duran varlık almış olabilirsin. İşte az önce bahsettim. Uzun vadede makine aldın. Bir yatırımdır. Onun için bir para ödedin. O zaman bunun ödediğin paranın bir nakit çıkışı olduğunu ve o tabloda görülmesi gerektiğini söylememe gerek yok. Dolayısıyla bunu da yatırımlardan kaynaklanana koyman gerekiyor. Ya da sen bir şirket olarak başka bir şirkete iştirak ettin. Bu da bir yatırımdır. Onu da yine oraya koyuyoruz. Üçüncü ve nihai olaraksa finansman kaynaklı nakit akışları, nakit giriş çıkışları. Orada aslında iki tane temel finansman kaynağı var. Daha önce de konuştuğumuz gibi. Bir tanesi borç alma. Yani sen faaliyetlerini, az önceki o ticari borçtan bahsetmiyorum. Bu başka borç. Faaliyetlerini idame ettirmek için, faaliyetlerini sürdürmek için borç alıyorsan o zaman bu faaliyetleri finanse ediyorsun finansmandan kaynaklı olarak. Ya da diyelim ki sermaye arttırımına gittin. Ne olacak değil mi? Şirkete bir nakit girmesi gerekiyor. Onu da yine bu nakit akışlarının altında gösteriyoruz. İşte o en başta söylediğim zaten kar zararın üzerine bunları gerçekleştirdik. Bu bahsettiğim giriş çıkışları koyduk. Bir de en başta bir nakit mevcudu vardı. Bu az önce bahsettiklerimi en baştaki nakit mevcuduna ekliyorum. Ya da negatifse sonuç tabii ki çıkartıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum ben? Yılın sonundaki mevcut elimdeki nakdi bu şekilde bulmuş oluyorum. Ondan sonra mutabakatını yaparsın. Doğru yapıp yapmadığını ölçmüş olursun. Ama biz bu tabloya baktığımız zaman bu nakdin gelecekte de sürdürülebilir olup olmadığını, bu paranın nereden geldiğini, nereye gittiğini net bir şekilde görmemiz buradan mümkün oluyor. Onun için önemli bir tablo.
Dediğim gibi siz istediğiniz kadar kar edin ama nakit akışınızı yönetemezsiniz. Maalesef sıkıntıya düşebilirsiniz ki biliyorsun geçen hafta bankalarla ilgili bunları konuşmuştuk. İşte tahvillerin uzun vadeli olması, bunların nakit yaratmaması, o anda nakde dönmemesi ama tahakkukta bir takım farklı muhasebe sistemlerinin olması bankaları mesela nakit anlamında zora sokmuştu. Aynı şey tabii ki reel sektör içinde eğer o vade uyumu yönetemezse vuku bulabilir.
Emrah, yine çok net anlattın. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.